Ya yine çok güzel oldu. Kendim yapıyorum diye değil ama harika yapıyorum ben bu işi. Biraz resmini şöyle de çekeyim. Detay. Heh. Hemen paylaşmalıyım. Takipçi sayısı 999. Bu ne ya? 5 kişi geliyor, 10 kişi gidiyor. Hiçbir artış yok. Neyse. Yine de umudumuzu kaybetmiyoruz. Paylaşalım. Hı? Hadi bakalım gelsin beğeniler.
Oo, güzel. Bir DM'den mesaj atalım.
Ah, yeni mesaj isteği. Hemen kabul et.
Eda Hanım.
Ah, inanmıyorum. Ah,
Yeni tasarımlarınızı çok beğendik. Biz size bu tasarımlarınızda yardımcı olmak, tasarımlarınızın ve çantalarınızın reklamını yapmak istiyoruz.
İnanmıyorum. Ya şu takipçi sayısına bak. Mükemmel. O paylaştığı her şeyi herkes çok beğeniyor. Kesinlikle hemen kabul etmeliyim. Ve benim ürünlerimi beğenmiş. Bu çok güzel bir şey.
İsterseniz hemen bize kargodan çantanızı yollayın. Reklamınızı yapmaya başlayalım.
Tabii ki. Hemen hazırlıyorum. 3, yok 5 gün içerisinde elinizde olur.
Acele edin.
Tabii ki. Gereken özeni göstermem lazım. Hemen göndereceğim.
Teşekkürler.
Hemen.
Yeni çanta mı arıyorsunuz? Evet. Bu görmüş olduğunuz Edoş Daising'in yeni çantası. Hepiniz rahatlıkla takabilir, savrula savrula gidebilirsiniz. Çantanın aerodinamik özelliklerinden dolayı gördüğünüz gibi istediğiniz yöne savrulabiliyor. Ayrıca yürürken gayet rahat ve hafif. Siz de bu çantayı almak istiyorsanız hemen hemen alttan kaydırın yukarı doğru lütfen. Yeni çantamı almak istiyorsunuz? Edoş Daising'in yeni çantası sizler için. Evet, gördüğünüz gibi çanta savruluyor. Takipçilerimizin hemen sipariş vermesi için kaydırabilirsiniz. Edoş Daising.
Aman Allah'ım, ne oluyor böyle? İnanmıyorum. Takipçi sayısı 10.000 mi? Ve giderek artıyor. <laughs> Ay inanmıyorum, yeni siparişler geliyor. DM kutum doldu resmen, bu ne?
Edoş Hanım, reklamlarımızı beğendiniz mi?
Çok iyiydi gerçekten, çok teşekkür ederim size.
Tabii ki. En kısa zamanda sipariş vermeniz dileğiyle diyelim takipçilere.
Ay inanmıyorum, ben bunların hepsini nasıl yetiştireceğim?
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Ben sipariş vermiştim.
Tabii ki efendim, hemen.
Kolimi almak istiyorum.
Tabii hemen yardımcı oluyorum size. Hangisinden gönderelim?
Ben siyah çanta istiyorum.
Kaç tane?
İki tane, birini kızıma, birini kendime.
Tabii ki efendim, hemen hazırlayıp gönderiyorum. Adres bilgilerinizi almam gerekiyor.
Adres. Güzel güzel evler.
Tamam, aldım, teşekkür ederim. Tamam, hemen ilgileniyorum. Size hemen dönüş yapacağım. Teşekkürler.
Aman Allah'ım, şu ürünlere bak. Nasıl müthiş şeyler bunlar. Takipçi sayısı da fazla, yorumlar da fazla. Allah'ım, ben bir yol bulmam lazım. Bu insanlar üzerinden para kazanmak da çok basit arkadaş. Şimdi toplu şekilde sipariş versem nasıl olur acaba? Hemen bakmam lazım. Ürünler gerçekten de süper. Hemen bir mesaj atmam lazım. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Toplu miktarda ürün sipariş edecektim. Bu ürünleriniz hakkında bilgi ve detaylı bir fiyatlandırma alabilir miyim?
Sipariş mi? Tabii ki efendim, hemen yardımcı olayım. Kaç adet istiyorsunuz?
Şu an ilk paylaşımınızdaki üründen 10 adet, diğerlerinden 20'şer adet.
10 mu?
İlk 5.
20 mi?
paylaşımınızdan bir 50 adet falan sipariş etmek istiyorum.
İnanmıyorum. Ben bunların hepsini nasıl olsun yaparım, bir şekilde yaparım, hallederim.
Ama bunları toplu şekilde sipariş ettiğim için lütfen büyük bir indirim talebinde bulunmakta istiyorum.
Tabii ki efendim, hemen bir çalışma yapıp size dönüyorum.
Tamam, teşekkürler.
Kaç tane acaba, ne kadar desem ben bunu hemen ne kadar alıyorum ben bunları? Maliyet hesabı çıkartayım. Hemen. Bir dakika, bir mesaj gelmiş. Mesaj geldi şu anda.
Evet, benim siparişim gelmiş. Alabilir miyim?
Sana geldi.
Kargo.
Evet, siparişiniz ulaştı mı efendim elinize?
Evet, kargo getirdi bana.
Beğendiniz mi?
Allah aşkına. Gel sana göstereceğim.
Ne oldu efendim, yanlış mı olmuş yoksa?
Ya. Bu ne bu? Bu ne? Nasıl bir reklam yapıyorsunuz?
İnanmıyorum.
Nasıl bir ürün satıyorsunuz? Bunun rengi neci?
İnanmıyorum.
Bunun rengi neci?
Yanlış renk.
Karşıma geç, karşıma.
Çok özür dilerim efendim, yanlış renk.
Karşıma. Karşıma geç. Buna ben para veriyorum, bedava değil.
Çok özür dilerim, inanın. Haklısınız, çok haklısınız.
Ben hakkınızda şikayetçiyim. İşinizi, görevinizi iyi yapın.
Bak şunun rengine bak. Gözlerin
Yanlış renk.
Hemen ürünlerimi sormam lazım.
görmüyorsa gözlük vereyim.
Yanlış renk göndermişiz efendim. Hemen sorunu çözeceğim. Ben sizin istediğiniz renkleri tekrar göndereceğim size. Merak etmeyin.
Merhabalar.
Bir mesaj daha geldi.
Siz de mi ürün sipariş verdiniz?
Evet.
Tam vakti aslında. Ya ben de yüklü miktarda sipariş vermiştim. Aslında benim ürünlerim gayet daha iyi. Ama fazlasıyla bir şey demek de istemiyorum.
Sizin de mi yanlış oldu?
Her benlik bir sıkıntı yok. Size bir yer sipariş verecektim. Orayı takip ederseniz daha ürünleri daha iyi net bir şekilde görmüş olursunuz.
İnanmıyorum, inanmıyorum. Ben nasıl bir hata yaptım böyle?
Bizim ürünlerimiz tamam mıydı? Onu sormak için gelmiştim.
Evet, sizinkileri kargoya verdim ben. Ulaşmış olması lazım.
Büyük bakmam lazım.
Ulaşmadı mı?
Şu an kargo takip numarası. Gün içerisinde uğrayacaklarını yazmışlar. Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günlerde kullanın.
Neyse, fazladan
Görüşmek üzere.
Ben verdiğim siparişin istediğim şekilde gelmesini ve teslim
bedavadan para.
Çok özür dileriz efendim.
olmasını istiyorum.
Hemen sorunu çözeceğiz. Merak etmeyin. Kusura bakmayın. Bu kadar.